Dalgalı Gündem kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar, kabine toplantısını merakla bekliyorduk ve kabine toplantısının tarihi belli oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başkanlığında toplanacak olan kabine on bir Ekim iki bin yirmi bir Pazartesi günü bir araya gelecek. Toplantının saat on beş otuzda başlaması ve Erdoğan'ın on dokuzdan sonra açıklamalarda bulunması bekleniliyor. Arkadaşlar, toplantı bitiminde toplantıda alınan kararlarla ilgili sizlere bilgilendirici bir video kanalımızda paylaşacağım. Sizler de kanalımıza abone olup bildirimleri açtığınızda bu videoya ve bundan sonraki haberlere ulaşabileceksiniz. Bildiğiniz gibi öğrencilerimizin, yani sizlerin gündeminizde okulların kapanması veya uzaktan eğitim olup olmayacağı ile ilgili haberler ve bilgiler vardı arkadaşlar. Ve okullarımızla ilgili en net, en yeni kararların açıklandığı yerde kabine toplantısı. Evet, ben haberleri araştırdığımda ve gazete yazarlarının yazılarına baktığımda yarın için uzaktan eğitime geçileceği yönünde bir haber olmayacağı düşünülüyor arkadaşlar. Fakat kabine toplantısına yeni tedbirler, yeni kararlar, okullarla ilgili önemli bilgiler çıkabilir. Bu yüzden kabine toplantısını takip edip alınan kararları sizlere aktaracağım arkadaşlar. Evet, yarınki kabine toplantısı sonrasındaki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.